Zamansız Podcast'ten herkese merhabalar. Ben Mertcan Kaleli ve bugün yanımızda Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Melih Elidüzgün var. Bu arada o bize konuk olmadı. Biz aslında Bahçeşehir Üniversitesi'nde biraz konuk olmuş olduk. Şu an B A U Stüdyos'tayız. Bundan sonra bazı çekimlerimizi burada gerçekleştireceğiz. Öncelikle misafirperverliği için Bahçeşehir'e ve Melih abiye başta bir çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda davetimizi kabul edip geldiği için de abi tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, ben hoş buldum diyeyim çünkü böyle bir e, yapının ve organizasyonun içinde bulunmak çok e, değerli ve kıymetli benim için. E, zamansızın da bence önemli boşluk olan e, kuşak meselesini, jenerasyon e, hikayesini çok doğru bir yerden doldurduğunu düşünüyorum. E, diyeceksiniz ki abi boşluk değil, herkes konuşuyor. Herkes konuşuyor ama doğru konumlamayla bir e, iletişim yaptığını ve doğru bir e, iş yaptığını düşünüyorum zamansızın. O yüzden ben de bir zamansız gönüllüsü e, olarak çok e, mutluyum bugün burada olmaktan.
Şimdi kuşak meselesini seninle konuşmak için ekstra heyecanlanıyorum abi. Çünkü aslında insanlar kuşaklarla standart hayatlarında böyle ya okulda ya işte ya da işte evde aileleriyle aslında işte veya akrabalarıyla yaşayabiliyor o kuşak jenerasyon arası farkları ve o iletişimi.
Hı hı.
Şimdi sen hem iş hayatında hem işte okulda hem de daha sosyal olarak da işte gönüllülüklerinde olduğu için oralarda bu kuşak meselesine bir şekilde dokunabiliyorsun. O yüzden bu mevcut durumda sence kuşaklar arası iletişimde bir sorun var mı? Ki herkes var olduğunu konuşuyor aslında.
Hı hı.
Senin oradaki, oradaki sorun tespitini merak ediyorum. Yani sorun ve çözüm ne sence?
Ya aslında e, ben biraz daha farklı bakıyorum. E, öncelikle yaptığım iş gereği çok fazla e, farklı kuşakla bir arada çalışma imkanı elde ediyorum. Hani bu benim için e, bir tabii gözlem imkanı da sağlıyor. Bir e, kazanım diyebilirim. E, çok uzun yıllardır üniversitedeyim. Üniversitenin içerisinde idari tarafta da görev aldım. Şu anda e, girişimcilik dersi veriyorum Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Farklı üniversitelerde de işte konuşma vesaire farklı e, konferans, paneller buralarda vesilesiyle bulunuyorum. Çok farklı öğrenci topluluklarıyla bir araya gelme, onlarla sohbet etme imkanı yakalıyorum. Biraz onları anlamak aslında önceliğim oluyor. Birebir gözlemlemek önceliğim oluyor. Diğer yandan da Türkiye'nin önemli büyük firmalarının, holdinglerinin işte C-level yöneticileri, yönetim kurulu başkanları vesaire onlarla böyle projeler yürütüyorum. Hani tabii yaptığımız işler onları bir araya getirmek adına da çok bağlantılı ve ilintili oluyor. O yüzden orada farklı şeyleri gözlemliyorum. Mesela bunların e, en önemlisi bence sivil topluma da e, dokunacağım buradan. Bir kere e, hani Z kuşağı diye yine biz de burada ötekileştireceksek e, <laughs> kuşağı toplumsal e, olaylara ve dünyaya, çevreye bir kere çok duyarlı ve bu konuda aktivist bir aslında e, bence kuşak var.
E, Y kuşağıyım ben ama ben bir kuşak kuşağa ait hissetmiyorum kendimi. Yani kuşaksızlık varsa ben kuşaksız herhalde e, jenerasyondan kendimi addediyorum. Çünkü dediğim gibi farklı e, topluluklarla çalışabilip onlar onları anlayarak e, ona göre reaksiyon vermeye çalışan bir iş yapış e, biçimi benimsedim hep içinde bulunduğum e, topluluk vesilesiyle. O yüzden bizim tarafımızda birazcık daha böyle e, düş, bu konulara aksiyon almakta e, imtina eden bir şey vardı açıkçası. E, benim tamamen bu e, gözlemim. Z kuşağında yine e, çok fazla derdi var insanların. Şimdi e, mesela şirketler tarafına gelecek olursak Z kuşağını e, baktığımızda bir iş başvurusu yaparken bile şirketin e, toplumsal olaylara, işte e, S D G'lere, sürdürülebilir kalkınma amaçlarına olan duyarlılığı, toplumsal bir e, olaya karşı o şirketin karar vericilerinin söylemleri ne yönde gidiyor, bunlara bakarak hareket, hareket ediyorlar. E, tabii bu sivil topluma da yansıyor. E, kuşağın yine burada belli e, çerçevede e, örgütlenmiş ve belli konularda dert edinmiş sivil toplum kuruluşlarında da aktif olduğunu gözlemliyorum. E, kaldı ki yani şu an zamansız içerisinde bile ben çok fazla e, farklı kuşaklarda insanlarla tanışmakla beraber çok fazla gençlerle de tanışma imkanını elde ettim. E, burada da farkındalığı yüksek, e, bilinç seviyesi e, bir, bir yerde e, hani hem kendi farkındalığına erişmiş hem de çevresel farkındalığı olan aslında bir jenerasyon olduğunu e, düşünüyorum. Ama tabii e, iş dünyasına gelindiğinde bu biraz daha e, farklılaşabiliyor, değişebiliyor. E, işte sorumluluk alma, sürdürülebilir kariyer e, hikayesini benimseyebilme. Çok çabuk sıkıldığını düşünüyorum bir yandan kuşağın.
Evet. Oraya geleceğim. Orası ayrı bir konu.
<laughs>
<laughs> Biraz da kanayan bir yara aslında. Oraya çok güzel bir konu geleceğim ama önce bir şeyi sormak istiyorum. Sence senin zamanındaki gençler ve kuşaklar arasında diğer üst kuşaklardaki iletişimle şimdiki gençler ve üst kuşaklardaki iletişim arasındaki fark ne? Yani bir fark var. Şu an niye Z kuşağı Z kuşağı diye hem markalar hem insanlar böyle bir her yer herkes niye şu an Z kuşağını konuşuyor sence? Ne fark var yani?
Ya ben ben buna çok anlam veremiyorum açık söyleyeyim. E, çünkü yani ben hani kuşak iletişimlerini çok iyi çalışan, akademik çalışan e, bir kişi değilim. Ama bunun pratiğini açıkçası e, hem gündelik hayatımda, hem iş hayatımda, hem akademik hayatımda yaşıyorum. E, bu konu üzerine çok e, hani akademik olarak çalışmıyorum. E, ama dediğim gibi pratiğini çok fazla yaşıyorum. E, biraz hani günümüzde bir konu böyle hype oluyor ve oradan şirketler veya belli kurumlar, kişiler ticari ve sosyal fayda devşiriyor. Ben birazcık bu konuyu ona benzetiyorum. Yoksa her kuşağın kendi içinde zorlukları vardı. Yani e, şimdi bugün içinde bulunduğumuz durumdan mesela şikayet ettiğini gözlemliyorum bazen gençlerin. Abi şey çok mu kolaydı? Cumhuriyet kurulduğu zaman daha sonrasındaki yaşadığımız yokluk ve şey dönemindeki kuşak çok rahat bir şey mi geçirdi? Veya e, işte seksenler döneminde yaşayan insanlar çok mu rahat bir dönem geçirdi? Hayır. Hepsinin kendi içinde zorluğu vardı. Ee, biraz hani bu dönemin konusunun hani hani her dönem böyle yükselen konular, e, hot topic'ler oluyor ya, kuşak meselesinin böyle değerlendirildiğini düşünüyorum. Çok önemli tabii ki ama bunu doğru anlayarak, doğru e, aksiyonlara geçerek e, burada aslında şey gözüken, sıkıntılı gözüken bazı konularında çok ciddi faydaya geçebileceğine inanıyorum. Bizim zamanım, ben dediğim gibi Y kuşağı olarak geçiyorum baktığımda literatüre ama çok kendimi bir kuşağa şey görmüyorum, ait görmüyorum. Çünkü çok hep farklı kuşak, kuşaklarla çalışma imkanına e, sahip oldum. Z kuşağının belki avantajı şu, yani Y kuşağı dediğimiz bir önce arkadan gelen kuşak e, bu konudan çok muzdaripti. E, dinozorlaşmış tırnak içinde yöneticilik seviyesi. Hani ya sen daha dur, yaşın küçük, sen bilmezsin, daha işte kaç yaşındasın ki bunu bilesin, bunu nereden biliyorsun gibi bir şey çok fazla maruz kaldığını e, gözlemledim, yaşadım da. E, ben mümkün olunca kırmaya çalıştım bunu kendi hayatımda ve etrafımda ama şimdi Z kuşağında da çok daha küçük yaşlarda çok büyük meselelerin e, liderliğini yaptığını görüyoruz bu kuşağın. E, Y kuşağı da bundan çekmişti zaten. Bence biraz Y kuşağı aslında burada şey de açıyor. Hani e, sanki evet bir yol açıyor gibi hissediyorum.
Köprü ve yol açıyor biraz.
O anlamda hani ya benim kuşağımla e, hani mevcut kuşağı şey yapar mısın dersen böyle gözlemliyorum aslında.
Abi sanki ben onu şey gibi görüyorum. Yani X kuşağı çok sert ve daha geniş sınırları varken Y kuşağı o X'in sınırlarından dolayı çok çekmiş ve aslında bazı şeyleri yapamamış veya e, hayat öyle gerektirmiş.
Evet.
Devamında Z kuşağı gibi daha böyle başına buyruk bir kuşak görünce de onlara biraz alan açmak istiyor gibi de bir durum da görüyorum aslında.
Katılıyorum. Mesela şu an baktığımızda şirketlerin karar vericileri artık hani Y kuşağı daha aktif bir rol e, alıyor.
Evet.
E, yaş gereği de hani o da bir şey, e, kültür e, daha ilerliyor e, bir şekilde kariyer hayatlarında. E, şirketlerin daha proaktif olduklarını gözlemliyoruz. Bence bu orada da çok e, şey etkili bir konu. Diğer yandan şöyle bakmak lazım. İşte X kuşağı yine onlar da belli zorluklar yaşamış bir toplum. Y kuşağı kısmen teknolojiye doğmuş, teknolojinin daha doğrusu evrimleşmesini gözlemleyebilmiş e, bir kuşak. Yani X kuşağı yani hiç e, şu anda bir uzvumuz gibi olan cep telefonu ve gündelik teknolojiler, giyilebilir teknolojiler falan hiç konuşulmazken yani televizyon falan bunlar çok şeydi onlar için, yani hayatlarına çok sorundan girdi. E, bunun da etkili olabileceğini düşünüyorum. Yani hani e, biraz daha tırnak içinde muhafazakar olmak dışarıya karşı veya işte yeniliklere açık olmak, kapalı olmakla alakalı. Hani her kuşağın kendi içinde bir şey var.
Evet.
O anlamda tabii ki de Z kuşağı çok daha şey, her gün bir şey değişiyor ve hızlı adapte olabiliyor aslında. E, bence mevcut e, şeyde durumda gençler. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da böyle.
Tabii burada az önce konuştuğumuz konuya geliyor aslında. Geleceğim dediğim konuya geliyor. Yani Z kuşağının iş hayatında belli avantajları tabii ki var. Kuşaksal farklılıklardan dolayı ama tabii o avantajların yanında bir de dezavantajları var.
Hı hı.
Yani biz seninle dışarıdaki hayatta çalıştı, iş hayatında çalıştığımız için de biliyorum. Ekibin çok genç bir ekipti mesela. Ve işte e, o genç ekibi nasıl bir tarzda yönettin? Ve biz de seninle çalıştık. Ben de bir Z kuşağıyım. Oradaki gözlemlerini de merak ediyorum. Yani avantajların yanındaki dezavantajları da var ve orayı handle etmekte ciddi bir güç gerektiriyor bence bu tarafta.
Evet. Ya bir kere Z kuşağı diye çok böyle herkesi e, tek bir çatı altında yorumlamak bence doğru değil. Yani herkesi tek bir, yani sen ayrı bir karakter, ayrı bir profilde bir e, Z kuşağısın. Kendini de öyle şey yapıyorsun. Bence çok başarılı bir genç e, girişimcisin aynı zamanda. Hani girişimci konusunda konuşuyorsak girişimci sadece şirket kurmak, şey yapmak, patron olmak falan, kendi işinin patronu şey e, işte duvarlarını yıkır falan değil yani.
Sabah altıda kalk falan.
Ha, ya tabii ki bu çok önemli bir şey. Yani buna şey değilim, karşı değilim. Rutinlerin ve şeylerin olmalı ama hani e, sen hani seninle çalıştığımız için e, sen de e, söyledin. Tabii ki e, belli kişileri e, ayırıyorsun burada. Herkes bir değil ama genel gözlemim şu: bir kere çabuk sıkılıyorlar. E, bunlara da hani bunu şöyle anlamak lazım. Çünkü her dakika bir şey var ve ne isteseler ellerine gelebiliyor. Bu belki onun bir psikolojik yansıması olabilir. Hani ama bu tabii ki de şey yapılabilir, bir şekilde düzenlenebilir bir konu diye düşünüyorum. Elde etmek istedikleri şeyi çok çabuk elde etmek istiyorlar ve edemediklerini çabuk sıkılıyorlar buna bağlı olarak diye gözlemliyorum. Hayat o kadar hani hemen e, olmuyor her şey. Ben de öyle. Bugün geldiğim noktada birçok şey yapmış gibi gözüksem de aslında birçok şeyi yapamadım. Yapamadığım yerden bakıyorum hep niyeyse. Yani daha çok şey e, yapmak, birçok şeyi daha tik atmak gerekiyor gibi düşünüyorum. Z kuşağında sadece o olmadığında sanki çok çabuk motivasyonu kırılıyor gibi bir hissiyatım var. E, fi, yorum e, yani bazen bazıları için bunu söylüyorum. Feedback aslında çok önemli bir kültür. Geri bildirim kültürünü çok önemsiyorlar ama şey geri bildirim verdiğinde de böyle kreatif çalışanlar özellikle e, kırılabiliyorlar. E, kırılgan olmamak lazım bazen. Hani onu yönetmek de önemli. E, onun dışında ben avantajların çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani çok esnekler, e, proaktif bir bence e, gençlik var. Çok çabuk adapte olabiliyorlar yeniliklere ve içinde bulundukları ekosistem her neyse o yenilikleri oraya hızlı adapte edebiliyorlar. Yani ben tabii ki de olumsuzlukları da konuşmak lazım ama olumlu yanların çok daha ağır bastığını ve doğru kullanıldığında işte şirketlerde o yüzden işte işveren markası e, çatısı altında yaptıkları iletişimle beraber kuşakların daha iyi anlamak ve işte genç yetenekleri çekmek, tutmak ve şirkete bağlamakla alakalı birçok faaliyet de yapıyorlar. İşte e, bir yandan onunla ilgili de e, çalışıyorum ben biliyorsun. Önce anlamak lazım. Yani anlamadan mesela mış gibi yapmayı hiç sevmiyor sevmiyorsunuz bence. Ben de sev ben de sunuz diye sanki böyle ben de ayrıştırıyorum. Hani kendimi kötü hissettim bir anda.
Evet.
Az önce söylediğimin zıttına gibi konuşuyordum ama e, ben de sevmem ama bir, buna tahammül yok mesela e, kuşağın.
Evet.
Samimiyet çok öncelikli. Mesela bizim tarafımızda birazcık daha böyle şey hani e, belli kılıflarla bulunabiliyorduk. Sizde çok öyle bir şey ben gözlemlemiyorum açıkçası.
Evet ya tabii burada işin içine biraz şey giriyor. Tabii olumlu yanlara bakmak lazım ama aslında bu olumsuz gördüğümüz ve ya benim de bahsettiğin şeyleri düşünüyorum. Kendim bende de olan şeyler ama bunların üzerine gidip oralarda oraları handle etmeye çalıştığında aslında zaten biraz daha öne geçiyorsun gibi görüyorum bir yandan. Yani burada bir tavsiye çıkacaksa eğer aslında olumsuz kısımları üzerine daha çok giderek yani ne bileyim çabuk sıkılıyorsan sıkıldığın yerde kal mesela. Yani biraz orada kal ve orada neden sıkıldığın üzerine git ve o tarafta bir şeyler yapmaya çalış. Yani sürekli atlayarak zıplayarak gerçekten e, bir yere varamadığında fark ediyorsun günün sonunda. Çok da güzel bir konuya denk geldin. Şeyde girişimcilik tarafı. Yani e, pandemiden gelen bir girişimcilik e, dalgası vardı Z kuşağı gibi ve işte bu sabah altıda kalklar, rutinler, çok para kazanman lazımlar böyle. Bu yeni kuşağın bayağı kulağına fısıldandı sosyal medya dolayısıyla. Ee, ben de tabii oraya dahil olmuş olabilirim. O aslında bir yandan çok pozitif etkileri varken bunun bir yandan da çok negatif etkileri de oldu bu dalganın. Sen de girişimcilik dersleri de veriyorsun. O yüzden girişimcilik sence ne? Yani gerçekten sadece bir milyon dolarlık startuplar kurmak mı girişimcilik? Yoksa e, her gün sabah kalkıp sekizde işine gitmek de mi girişimcilik diye bir atmış olayım topu.
Ee, teşekkürler. Yani e, benim de heyecan duyduğum bir konu. Herkes de girişimcilik konuşuyor bugünlerde ama e, ben e, herhalde beş altı dönem oldu. Bahçeşehir Üniversitesi'nde işte girişimcilik dersi veriyorum. Ders de veri- veriyorum derken burada akademisyen olarak görmüyorum kendimi. Daha o arada köprüyü doğru kuran bir kişi olarak konumlanmaya çalışıyorum. Belki bir mentor, belki doğru yönlendiren bir kişi. Çünkü hayatımda da e, bunun eksikliğini daha sonradan fark edip çok fazla e, bu ihtiyacı yaşamış birisiyim. Biraz böyle e, konumluyorum. Girişimcilik ne dersen e, Lean Startup, e, Türkçe'de yalın girişim diye çevriliyor. E, kitabının yazarı Eric Ries ki bu yalın girişim e, metodolojisini de aslında e, ortaya koyan kişidir. Önemli bir girişimci. Tavsiye ederim. E, okumayanlar varsa okumasını e, çok güzel çıktıları var. Şöyle tanımlıyor. Belirsizlikten oluşan bir sis bulutu içerisinde sürdürülebilir iş yapma modelidir aslında. Tam hani cümle birebir çıkmamış olabilir ama hani aşağı yukarı tanımladığı şey bu. Yani bir kere belirsizlik, yani sürekli bir belirsizlik var. Ülkemizde de durum böyle.
Bunu şirket kurduğunda e, işte yasa, kural, kanun, işte K D V, muhtasar falan neyse bunlar değişebilir. Mesela yeni bir kanun çıkmış, şu an bir kişi bile çalıştırıyorsan işte e, iş yeri hekimi tutman lazım, iş güvenliği, iş, sağ, iş sağlığı güvenliği şey alman lazım. Ama bütün şu an şirketler bununla alakalı aksiyon almaya çalışıyor. Bununla alakalı hızlı aksiyon alabilme konusu bir. Belirsizlik her yerde var. Bu belirsizlik içerisinde işte sürdürülebilir iş yapmak, sıkılmadan aslında dönelim yine kuşağın şeyine, sebat ederek, inanarak aynı yere sürekli yumruklayabilmek e, bence çok önemli. E, çünkü hani deneyip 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 bununla alakalı çok güzel böyle şeyler de var. Hani işte videolar, gifler falan çıkıyor. Çıkıyor ki ondan sonra düşüyor. Aslında iki adım daha çıksa zirveye çıkacakmış falan. E, sonuna kadar gerçekten gidebiliyor olmak, kendini zorlamak önemli. Girişimcilik biraz şunda karıştırılıyor bence günümüzde. Hani e, herkesin belli rutinleri olmalı. Bence de benim de e, hayatımda sürdürdüğüm bir rutin var ama hani sabah kalkmak vesaire dediğin işte spor yapmak falan, bunlar zaten yaşam biçimi. Girişimcilik de bence yaşam biçimi. Girişimcilik şirket kurma hikayesi değil abi. Yani kendi işinin patronu falan filan, bu çok güzel ama ben mesela herhalde on beş on altı yıl kadar üniversitede çalıştım bir fiil. Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Şimdi kendi şirketimi devam ettiriyorum. Burada ben çalışırken farkında değildim. Sonra farkına vardım. Aslında kurum içi girişimciymişim. Kurum içi girişimcilik yapmışım. Ee, yani biraz içinde bulunduğun ekosistemin fayda e, çıktılarından alıp oradan bir şey değer yaratma hikayesi aslında bence girişimcilik. Onun dışında tabii ki de şirket kurmak çok değerli, e, dünyada aslında ses getiren giriş, Türk, Türk girişimcilik ekosistemi her geçen gün çok daha fazla gelişiyor. Çok daha iyi yerlere geliyor. Çok çok önemli. Ama hani sadece özellikle gençler tarafından e, bakıyorum. E, bu değil. Girişimcilik ne abi biliyor musun? Üniversitede okurken bir öğrenci kulübünde aktif olabilmek. Bedavaya daha büyük bir girişim tecrübesi bilmiyorum ben. Ben de aynısını yaptım. Üniversitede okurken öğrenci başkanlığı yaptım vesaire. Tabii o zaman üniversitelerde öğrenci konseyleri vardı. Çok da aktif, çok güzeldi. Şu anda maalesef e, o konular biraz böyle eskisi kadar e, aktif değil.
Aktif değil.
Bunun da belli sebepleri var. Siyasi sebepleri de var. Farklı sebepleri de var. Ama e, aktif, yani ne olursa olsun öğrenci kulübünde, yani bir öğrencinin girdikten itibaren bir üniversite, yani nasıl üniversite geçirilir dersen eğer, abi sürekli bir şeyle meşgul olması bence en büyük girişimcilik. İşte network yapın diyor ya herkes. Orada yapacaksın zaten. Ben bugün kendi şirketimde de iş yaptığım arkadaşlarımla da tanıştığım birçok kişi ve, ve iş yaptığım birçok kişi aslında o network'ten geliyor. O zamanki o girişimci ruhum varmış demek ki. Onlar bir şekilde işe dönüyor. Yani geliyor zaten arkadan bir şeyler.
Ben biraz girişimciliği bir aslında bir mindset, bir yaşam biçimi gibi görüyorum.
Ya konu da o aslında, yani şu an baktığımızda hep belirsizlik var diyorsun ya, bu sun, ya gördüğün her şey şu an Türkiye'de normal olarak çalışıp çocuk büyüten aileler bile o zaman girişimci diyebileceğimiz bir çerçeveye girebilir. Bir yerinden tutup sokarsın yani. O yüzden bu girişimcilik çok o yaratılan ütopya değil de biraz daha senin de söylediğin gibi mindset olduğu ortaya çıkmış oluyor günün sonunda.
Evet, buna şöyle bir ekleme yapmak isterim. Ee, girişimciliği de biraz dediğim gibi farklı bir okumayla bakmak lazım. Bence e, Türkiye'nin Türkiye'deki en büyük girişim Türkiye Cumhuriyeti'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük girişimcisi de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ee, az önce söyledik, belirsizlik, imkansızlık. Böyle bir belirsizlik ve imkansızlık döneminde Türkiye Cumhuriyeti gibi bir değeri ortaya çıkartan bir lider e, bence gençlerin de en çok örnek alması gereken e, girişimci ve lider kişi olarak karşımıza çıkıyor. Hani eğer ki buradan bir tavsiye çıkacaksa kimi örnek almalıyız? Bence yegane e, alacağımız örnek ve o okumayı doğru yaparsak ülke nasıl kurulmuş, nasıl e, kurgulanmış, bunu al, mikro şekilde bir startup'a kurgula. Türkiye'nin en büyük startup'ıdır Türkiye Cumhuriyeti ve en büyük girişimcisi de bence kesinlikle Mustafa Kemal Atatürk'tür. O yüzden e, şeyim biraz girişimciye bakış açım bu yani.
Anladım. Çok güzel bir yerden baktın. Çok da güzel bir örnek verdin abi gerçekten. Ya ben e, en son bir de şeye girmek istiyorum. Kültür oluşturma. Ya üniversiteler, bazı üniversitelerin belli kültürleri var ya. Şirketler de belli kültürler oluşturuyor. E, günün sonunda sen de aslında şu an sana çok faydası olduğundan bahsediyorsun. E, çok iyi üniversitelerde bu kulüpçülük hala devam ediyor, üniversite kulüpleri, ama böyle daha kötü olan <laughs> üniversitelerde diyeyim veya daha özel üniversitelerde, Anadolu'daki bazı üniversitelerde e, öğrenciler o kulüp kültürünü bulamayabiliyorlar. Tabii bu da aslında kitlesel bir hareket gerektiriyor. Yani her üniversitede bu kulüp kültürü oluşturulabilir. O yüzden oradaki insanların da biraz e, hayır ki hiçbir öğrenci gelmiyor, bir şey yapamıyorum demeyip aslında aynı duvarı yumruklamaya devam etmesi mi gerekiyor sence veya başka neler yapabilir? Yani e, şirketlerdeki kültür ve üniversitelerdeki kültüre nasıl dahil olunabilir insanlar? Nasıl o kültüre bir fayda sağlayabilir?
E, ya kültür meselesi çok önemli. Bence birçok şeyin temeli zaten. E, ben de yine dediğim gibi üniversite faaliyetlerinde genelde hep kurum kültürü oluşturulması ve bu kurum kültürünün sürdürülebilmesi adına çalışmalar yürüttüm. Şeyim e, buydu. E, bununla ilgili de dünyanın önemli üniversitelerinde e, bulundum. Oradan bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Gözlemlediğim şey şu, kültür meselesi de yine e, aslında yıllara dayanan bir hikayenin sürdürülmesi. Şimdi yani kötü bir üniversite yoktur. Ben kötü demek istemiyorum, üniversite çok da şey yapmam ama e, yetersiz üniversiteler var maalesef. Bu da sistemin yine getirdiği bir sıkıntı. Yani böyle hani her yerde üniversite açarsan Biraz olacağı bu oluyor. O yüzden üniversitenin içini doldurmak da yine biraz orada öğrenciye kalıyor. Yani aslında iş e, orada öğrenciye düşüyor. E nasıl e, dolduracaksın? Çok köklü e, üniversitelerimiz var. Kurum kültürü çok oturmuş üniversitelerimiz var. Bir yandan da yeni genç oluşumlu üniversitelerimiz var. Şimdi oturmuş kültürde okuyan e, öğrencilerin yaptığı kulüp faaliyetleri diğerleri tabii ki de bir olmuyor. Burada da en önemli şey motivasyon. Şimdi e, iyi bir devlet üniversitesi bir işte ödül töreni yapıp bir şey yapıp çok ünlüleri çağırdığında e, başka bir e, ildeki daha küçük üniversitede veya apartmandan bozma bir e, yeni nesil e, vakıf üniversitesi diyeceğim, onlar çok çok fazla çıktı maalesef. Çünkü adı belki ben yüksek öğretimi bilirim ama benim bile adını bilmediğim üniversiteler var. E, bunlara baktığımızda e, tabii biraz daha öğrenci motivasyonu düşüyor. Çünkü hani onların orada yapacakları iş birazcık daha zor ama bu da girişimciliğe yine dönecek olursak onlar da aslında bir şey vermesi lazım. Bir e, azim yaratması lazım. E, bulundukları üniversitede şunu bilmesi lazım bence öğrencilerin. Alacakları diploma bir kağıt parçası aslında. E, onun çok bir değeri yok. Asıl değer o kurumun marka e, imajının, kurum kültürünün ona katacağı. Ben hep şöyle bakıyordum. Ben üniversitede çalışırken, aktif olurken yapacağım şeyler e, bugün bana bir fayda sağlamasın ama zaten ileride ben bu üniversitenin mezunu olduğumda o diplomayla beraber bana zaten fayda sağlayacak diye bakıyordum. Biraz böyle bakması gerektiğini düşünüyorum öğrencilerin. Bu anlamda da işte proaktif olmak burada devreye giriyor. Beklemeden bir şeyleri yapmak. Olmuyorsa baş, başka kulübe gir, başka bir şey yap, bir şey kur. Ya da bence oradan çıkıp işte Zamansız da bunlardan bir tanesi. Bu tarz e, doğru topluluklarda bulunmak çok önemli. Ya sadece, sadece üniversite kulübünde e, bu söylediğim şey üniversite kulübünde aktif olman gerekmiyor abi. Sizler gibi belli konuları dert edinmiş doğru topluluklarda bulunmak çok öğretici, çok eğitici oluyor. E, oradaki akademik e, birikimin yanında bunlar çok daha önemli. E, o zaten geliyor. Ama ben bugün şunu söylüyorum. Ben bugün işte üniversitede girişimcilik dersi veriyorum. Ne anlatabilirim ki? Stanford'dan, M I T'den, Harvard'dan, Yale'den, Oxford'dan open source kaynaklar var. O çok abi. En büyük, şu anda dünyanın en büyük <laughs> üniversitesi YouTube olmuş vaziyette. Yani Coursera vesaire bunları bedavaya sağlıyor. Ama bir girişimciyi bir öğrenciyle bir araya getirmek, doğru bir mentörlük programı kurgulayabiliyor olmak, onları aslında buluşturma, ben onu yapabilirim. Onu orası yapmıyor. O orada insan devreye giriyor. Bizim her dersimizde bir konuk konuşmacımız, bir konuk e, mezun girişimcimiz geliyor. Kendi gerçek hikayesini anlatıyor ve öğrencilerimiz de dersin sonunda kendi şirketlerini kuruyorlar. Bugüne kadar da dersin çıktısı bir herhalde sekiz on tane öğrencimiz kendi şirketini kurdu. Bir kısmı e, TÜBİTAK'tan, B İ K'ten vesaire destekler aldı. Girişimciliğe adım attılar.
Bağ kuruyorsun aslında. Bağ kurmalarını sağlıyorsun biraz girişimcilikle baktığında.
Evet, aynen öyle. Derdimiz o. Buradan da çok şey oldu. Ee, Erdal abi de onu çok söyler. Ağ kurmayın, bağ kurun. Erdal Uzunoğlu. Ee, o da network eğitimleri veriyor. Onun da bir şeyinde konuşmuştuk. Ona da selam <laughs> etmiş olalım vesileyle. Bağ kurmak çok önemli abi.
Evet ya biliyorsun kesinlikle en son sen de geldin abi etkinliğimiz Zamansız Networking etkinliğine.
Ne, ne, ne yapıyorsan yap. Evet. Evet.
Adımız networking ama biz de ağ kurmayalım, bağ kuralım diyoruz. Ee, Erdal Bey de <laughs> benzer şeyleri söylüyormuş.
Evet.
Belki ileride e, ortak paydada neden buluşmayalım.
İnşallah.
Ee, abi yani çok güzel yerlere değindin. Ee, kuşaklar arası uyumdan konuştuk, girişimciliği konuştuk, ee, kültür oluşturma ve kültüre adapte olma gibi konuları konuştuk. Ve ben bu senden en son şeyi isteyeceğim. Bu üç konuda da gençlere veya e, diğer kuşaklara da aslında bir tavsiye verecek olsan, çok fazla kuşaklarla, farklı kuşaklarla birlikte olan biri olarak ve aynı zamanda farklı konumlarda birlikte olarak e, ne tavsiye vermek istersin? Yani bu kuşaklar birlikte uyum içinde nasıl çalışabilir?
Bir tane tavsiye mi? Bir tek tek bir şey mi istiyorsun?
Yani tek bir şey olmayabilir E, ama günün ya günün sonunda böyle ortak onlara bir e, anahtar verecek olsan kendi adına ne vermek ne vermek istersin?
<laughs> Tamam. Okey. Abi bu işin bir reçetesi yok bence. En azından bende yok. Yani olan biri varsa ben de almak isterim. <laughs> Ee, ama belli kodları var. En temel kodu bence şu. Ee, yani bunu ikiye ayıracağım. Farkındalık. Bir öz farkındalık, iki çevresel farkındalık. Yani önce e, kendinin farkına varıp işte kendinin SWOT'unu yapmak. Kendinin SWOT analizini yapmak. Senin güçlü yanın ne, e, geliştirebilir yanın ne vesaire. Bunları e, SWOT analizi biliyordur zaten izleyen arkadaşlarımız. Kendi SWOT'unu yapmak. Daha sonrasında çevresel farkındalık. Ne, neredesin? Az önce bahsettin ya, çok kültüre oturmuş bir üniversitede de olabilirsin ya da çok daha e, yeni kurulmuş, yeni oluşmuş bir üniversitede de bulunabilirsin. Fark etmez. Çevrenin farkına var, buna göre hareket et. Yaptığın iş ne? Burayı nasıl geliştirebilirsin? Ne yaparsın? Buna bak. Yani bence bir öz farkındalık, e, daha sonrasında çevresel farkındalık. Bunlar doğru e, sindirildiğinde, yani kendinin ve çevrenin doğru farkına vardığında e, ne yapacağını da buradan çıkartabiliyorsun. Daha sonrasındaki şey, hani <laughs> sonraki programlarda konuşalım diye bırakayım. Ya bunların bir reçetesi yok ama farkındalık olduktan sonra en azından sorunlu ve e, iyi yanını tespit edebiliyorsan buna göre hareket edebilirsin. E, bunu söyleyebilirim. Yani en temel söyleyeceğim şey aslında bu. E, bir de dediğim gibi e, zamanı iyi değerlendirmeleri. Hep şey diyorlar, otuzdan sonra zaman hızlı akar falan. Ben diyorum ki ya ne kadar hızlı akabilir ki, ne olur falan. Gerçekten E, bakıyorum çok işte hani otuz beş yaşına geldim. Yani nasıl son beş yıl böyle hani dün gibi gerçekten. E, o yüzden çok önemli bir zaman ve ne kattıysam kendime de üniversitede okurken kattım. Yani kendi adıma onu söyleyebilirim. O yüzden zamanı dolu dolu geçirmek, anı da yaşamak eş, eş zamanlı olarak çok önemli. Bir tane dedin ama ben yine bir tane vermedim.
Ya aslında çok güzel istediğim şeyi vermiş oldun abi. Anahtar demiştim ya. Zamansızla benzer şeyleri konuştuğumuz için de çok mutluyum. Biz de çünkü zamansızda öz farkındalık, sosyal farkındalık, çevresel farkındalık sürekli bu konulardan bahsediyoruz ve aslında baktığımızda işin özü, her işin özü de biraz buraya kayıyor. Yani önce oraları toparlamak ve fark etmek gerekiyor ki daha sonrasında her yaptığın işe de onlar bir tecelli etsin, bir şekilde senin yaptığının bir farkı olsun aslında.
<laughs> Aynen.
Yani buradaki reçete biraz şu: farkında ol, şikayet etme ve çözüm üretmek için etrafına saldır. <laughs> Herhalde böyle bir çözüm. Ben kendi adıma bir Z kuşağı olarak promptu ver, verince bana <laughs> nasıl kısaltırım ve günlük hayata uygulayabilirim biraz böyle aldım aslında burada.
Güzel. Yani en azından iyi özetledim. Ben geniş alabilirim bazen. Geniş aldım ama sen güzel özetledin.
Evet.
Yani şeyim bu olacaktı aslında hani.
Burada da kuşaklar arası uyumu tekrar örnekle <laughs> göstermiş olduk aslında. Şey, Türkçeden Türkçe'ye çeviri.
Evet. Biz seninle yine şeyde de çalışıyoruz.
<laughs> Evet.
Hani normal e, hayatımızda beraber iş de e, yapıyoruz. Hem öğrencilik faaliyetlerine de e, sen çok aktif olan bir e, bence kuşağın önemli temsilcisisin.
Olmaya çalışıyorum abi.
E, o yüzden hani sen de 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 aramızda şey bayağı bir yaş farkı var. Sen senden çok daha büyük insanlarla da oturup bu sohbeti yapabiliyorsun. E, işte bu bence önemli. Bunu yakalamak e, bence kıymetli. Zamansız da bunu zaten sağlayan bir ortam içerisinde. O yüzden e, buraların daha da iyi olacağına inanıyorum ben de. Teşekkür ediyorum bir kez daha size de davetiniz için.
Valla ben de bu güzel sohbet için ve Bao Studios için de aslında çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bize aslında bu imkanı sağladığınız için de tekrar ve geldiğin için tekrar çok teşekkür etmiş olayım abi.
Ne, ne demek, ben teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, aşağıda açıklama kısmında hem Zamansız'ın hem Melih abinin Instagram hesabını ve işte Spotify hesabımızı da yine görebilirsiniz. Yine Spotify'dakiler de YouTube hesaplarımızı ve Instagram hesabımızı görebilirler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.